Bayramın 3. gününden hepinize günaydın. Şu an saatlerimiz 8.30-9'a geliyor canlar. Ocağa hem çayımı koydum hem de şöyle bir kıyma attım bir tane. Bu kıyma ne olacak? Kayınbabama gideceğiz bugün. Ona bir yemek yapıp götüreceğim. Hani bir yandan kahvaltıyı hazırlarken bir yandan da yemeği yapacağım. Şöyle dağıtayım kıymanın şeyini biraz. Canlarım, evime kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler iyiyiz çok şükür. Bugün biraz erkenciyiz. Daha erken kalktım aslında ben. Hemen dediğim gibi çayı koydum ocağa. Kıymayı attım tencereye. O da yavaş yavaş oluyor. Hem dedim kahvaltımızı hemen erken hazırlayayım. Hem de dedim kayınbabama götüreceğim yemeği yapayım. Şöyle saat 9.30-10'a doğru da Ali gelecek çünkü o gelene kadar hazır olsun. Kahvaltımızı yapacağız, çıkacağız. Giderken de işte biz şimdi ilk günü Kurban Bayramı'nın ilk günü zaten kurban kesimi ettim falan. Bir kayınvalidemle bir annemle bayramlaştık. Başka kimseyi görmedik. Bayramın dün ikinci günü de Ali çok yorgun olduğu için zaten gece bir de o yorgunluğun üzerine birinci gün işe gitmişti. Sabah o geldi ve yorgunluklu direkt yattı. Saat kaça kadar? 2-3'e kadar falan yattı işte. Ondan sonra zaten o yorgunluklu hani bir yere gitmek istemediği için de çok aşırı hem sabahtan gece 10'a 9'a kadar falan yani kurban etiyle uğraştı. Duş al, bir saat yattı, işe gitti. Hem onun yorgunluğu hem iş çalıştı, o şeyin üzerine çalıştığı için onun yorgunluğu.
Bak ne koyuyorum içine.
O yüzden yani dün hiçbir yere gidelim diye ben hiç şey yapmadım. Dedim ya dinlensin. Tamam kızım. Niye onları koydun ki? Tamam. Ondan sonra yani biz gezme planını bugüne, bayramın 3. gününe ancak o şekilde ayarlayabildik. Çünkü hem çalışıp yani bayram izni yok işte. Hem çalışıp hem bayram işlerini halletmek ancak bu kadar. Bayramın 3. gününe gezme işimiz kaldı. Ben şimdi hemen yapacağım yemeğin malzemelerini bir çıkarayım da önce. Ha, Ali geldi bile. Erken geldi bugün.
Şey yapıyorum, kıymayla Arap kebabı deriz biz arkadaşlar, bilir misiniz? Yani aslında kıyma sote diye de geçer de buralarda Hatay yöresinde Arap kebabı diye geçiyor. Şunu yanıma alayım. Hatta sizi de tripoda takayım ben. Şöyle ayarlayayım ki. Ha, soğan dışarıdan bir de soğan getireyim. Ay. İnsan bir selam verir işte bir haber verir.
Verdim işte bak.
<laughs> Hoş geldin.
Şşt dedim ya.
Dur şu dışarıdan soğan getireyim ben. Soğanı unuttum. Erken mi geldin sanki?
Yok.
Yok, bir 10-15 dakika erken geldim.
Niye saat kaç ki?
9.30'da galiba.
Tamam. Saat tam zamanı.
Genelde 10'a doğru geliyordum. Bazen bir yerlere uğradığı oluyor da. Efendim?
Bunu nereye ekeyim? Arka balkona ekeyim mi?
Ek. Bitsin.
Baba!
Geldi.
Anne ben
Geldi geldi.
Ne olmuş Yakup?
Var ya
Ha?
Baba.
Heh. Ney?
Sen de baba.
He?
Hayır.
Yok.
Var ya. <laughs> Bir şey anlatıyor sana var ya.
Ne oldu?
Yakup ne yapıyor? Bay bay işinde de.
Kim gelmiş kızım?
He?
Baba.
He?
Baba.
Ney?
Baba.
Ney?
Yakup buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Hı hı.
Baba.
Baba.
Uuu.
Abinin kaç parası olmuş kızım?
Abisinin dün dişi çıktı. Aşağıdaydı. Bir geldi ki ağlıyor, dişim çıkıyor, dişim çıkıyor diye. Baktım ki şey artık sallanıyor, çıktı çıkacak, hemen peçeteyle alıverdim.
Sen.
Ondan sonra kolay kolay ben çocukların dişini çekmem yani. <laughs> Mecbur kalınca el mahkum ne yaparsın? <laughs> Artık akşam da işte bilirsiniz çocukların bir diş perisi olayı var.
Hı hı.
Bak canım kenara geç.
Ne istiyor?
Su istiyor. Çocukların bir diş perisi olayı var hep biliyorsunuz.
Anne. Anne.
Şey yaptık.
Ben eskiden hep koyardım her dişim çıktığında. En sonunda <laughs> bozuk para çıkmış. <laughs>
Bozuk para mı? Kim koydu bozuk parayı?
O da <laughs> o zamandan beri ben koymamıştım bir daha parası olsun diye.
Ben mi? Hatırlamıyorum. Akşam da yatarken Yakup diş perisine gelsin diye
Bekliyordum. Heyecanlanmıştım.
şeyin altına, yastığının altına dişini koydu.
Baba açıyorum.
Öyle heyecanlı heyecanlı uyudu.
Yavaş.
Belki bugün para bırakır dedim.
Bırakmış mı?
Sonra sabah uyandı.
Bırakmamış.
Anne dedi diş perisi dedi bana para bırakmamış. Baktım aa dedim ne kadar ayıp diş perisi hiç bu benim oğluma yapılır mı dedim. Dedim ki oğlum sen bir daha yat dedim. Belki unutmuştur diş perisi. Sen bir daha yat uyu dua et dedim. Senin duaların kabul oluyor dedim. Ondan sonra Yakup da geri yattı.
Onu söyleyeyim.
Dua etti.
Onu söyleyeyim.
Heh.
Oraya göster bana aşağı indir.
Ay, niye iniyor adamın? Ha.
Heh, bir dakika dur.
Gizli bir şey arkadaşlar bu.
Heh.
Arkadaşlar 40 TL verdi.
40 TL vermiş diş perisi.
Evet.
Oğlum sonra bir geldi. Anne diş perisi bana para vermiş. Hemen baktık kaç lira saydık saydık 40 lira para vermiş ya.
Dün akşam ben çok uyuyordum.
Oo, ama ne güzel.
Hı.
Ay nasıl sevindik, nasıl
Gece 3'te kalktım.
Niye?
sevindik.
Kötü bir rüya mı gördüm? Ne oldu?
Diş perisi bugün unutmuş para vermeyi.
Kopmuş muydu?
Kopmuş oldu.
Tamam at kızım at. Yapacak bir şey yok.
Hayır bunu normalde buraya şey yapıp Esra ablamla biz bitirdik bitirdik bak yamulttuk.
Baktım oğlum üzülüyor. Sen dedim geri yat oğlum. Dua et dedim, diş perisi gelir dedim.
İşte dün akşam gece 3'te uyandım baktım. Parçası da yerde, bu ikisi yatağındaydı.
Hmm.
Anne. Bilekliğim yerde, bu ikisi yatağında.
Ben dua edeceğim anne.
Heh.
Ben dua ettim.
Et oğlum. Para koymayı unutmuşum.
Anne baba.
Ha oğlum sen yat dedim, o dedim şey yapar dedim.
Aşağı.
Orayı ayarladım, kendisini öpüyor gidiyor dedim. Senin altına sıkıştı.
Yavaş.
Nasıl unutmuşum ben para koymayı? Yastığın altına para koymayı unutmuşum. Neyse hallettik.
<laughs> Tamam yapayım hadi yapayım.
Anne benim kalemliğim ve resim defterim nerede?
Resim defterini bilmiyorum. Bak kalemliğini şeye koydum.
Ya ne yapıyorum orada, ne yapıyorum?
Yakup yapma.
Tamam yere koy kalsın orada.
Nerede kalemliğim?
Hani?
Ha?
Çantanın içine koydum kızım.
Ya sarı resim defterim, sarı minyonlu bir küçük defter vardı ya. Orta boy.
Hı.
Nerede o?
Hı.
Ha?
Kızım onu bilmiyorum dedim.
<laughs>
Bak ben ne diyorum?
Kaybolmuşsa var ya.
Ne? Ne ne? Hadi. Bak kızına bak kızına.
Yerim ben.
Dur.
Yerim.
Bak. Ne? Ne yapayım?
Bir geldi yanıma. Anne dedi, diş perisi bana para vermem koymamış. Aa dedim, diş perisi unutmuş mu dedim ama ben de kafamda eyvah diyorum, ben nasıl unuttum. Hemen dedim ki sen dedim belki diş perisinin işi vardı unuttu herhalde dedim. Sen yap dedim. Geri, bir de dedim dua et getirir diş perisi dedim.
Unutmuş mu işim varmış.
Sonra artık o esnada ayarladım.
Baba. Anne bak böyle şey
Açayım mı?
Heh.
ettim. İnşallah zengin oluruz.
Heh.
Ondan sonra inşallah
<laughs> Heh.
arabamız Lamborghini olur.
Lamborghini.
Hep hızlı gider.
<laughs> Vay.
Ya. Bir söyleyeyim mi? Biz Lamborghini'ye sığmayız.
He?
Bir söyleyeyim mi? Biz bence Lamborghini'ye sığmayız. Yok, Lamborghini yok.
Ne dedin Aylin, anlamadım.
Lamborghini'ye sığmayız.
Ha, evet doğru söylüyor oğlum.
Anne Lamborghini şöyle bir şey.
Ama ya Yakup'un kendi adına olur belki ablası. Büyüdüğünde değil mi?
Hayır.
Ha, hepimizin mi? Şimdi mi?
Evet. Tam da belki olur.
Hmm. Evet olabilir tabii. İlla bir tane olması şart mı? İki tane olur. Biri Lamborghini olur, biri başka bir şey olur. Biri birazımız ona bineriz, birazımız da öbürüne bineriz.
Belki.
Değil mi? Olur yani, niye olmasın?
Anne abim sürmeyi bilse.
Benim oğlum istiyor.
Anne abim araba sürmeyi bilse abim belki ait sürer.
Ha. Evet.
Evet öyle olur. Köye de gideriz.
Evet. Abine 2 sene sonra ehliyet alır oğlum abin.
Ehliyet ne?
Evet. 2 yıl sonra alır.
Eren alır mı Eren? Anne Eren alır mı Eren?
Tabii ki aynı yaştalar. Eren de alır.
Ay, şimdi canlarım sizi şöyle bir alayım buraya.
Anne Eren ehliyet alsın buraya gelip beni gezdirecekmiş.
Hı hı. Eren abisinin arkadaşı bu arada. Geçen gelmişti
Ödev için.
bize.
Annem de oturup uyudu dedi, gelmedi. Yok abla dedi. Anne neden öyle dedi?
Ne anne?
Yok.
Ne yok?
Yok abla.
He, işi varmış, hemen gitmesi gerekiyormuş. Ay çıkmıyor.
Belki yakın kırtasiyeden geliyor anne, yakın.
He?
Yakın kırtasiyeden geliyor belki.
Kırtasiyeden gelmiyor, evinden geliyor.
Ne?
Notları abim çıkarttı ona.
Ya.
Sarımsak da doğrayayım. Çok yaşa aşkım.
Tamam da. Şöyle diyorum, sen anlamadın.
Hı.
Şöyle ya. Yani. Çok uzak bir kırtasiyeden gelemez. Çünkü hızlı geldiği için yakın bir kırtasiye.
Evet. He, olabilir.
Anne. Kahvaltıdan önce ya da sonra. O iki ojeyi süreceğim ama çok yakışıyorlar.
Peki bir ona bir ona mı?
Şöyle yapacağım ben. Bak anne.
Hı.
Mor bak. Mor mor mor.
Hı.
Pembe pembe. Diğerine de pembe pembe. Ay, pembe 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 değil. Mor mor. Çok güzel yakışıyor.
Tamam. Yatağını topladın mı anneciğim?
Yok.
Hadi yatağını topla. Bir yandan kahvaltılıklarımızı çıkaralım aşkım hadi.
Anne ben ojemi sürüyorum. Biraz nerede? Anne benim rüyam güzel olmadı. Çok güzel olmadı benim rüyam. Anne benim rüyam çok kötü oldu.
Efendim annem. Ne rüyası kötü oldu?
Duştaydım tek başıma. Bir anda ablam ışınlandı.
Hı.
Ve beni dövmeye çalışıyordu. Ben de robottu.
Rüyanda ablan robot mu olmuştu?
Evet. Çaktı o diye kafama yara yapmıştı.
He.
Ben de banyodan çıkmıştım. O sırada üstüm giyinliydi.
He.
Bir anda öyle oldu. Ben elime bıçak aldım. Bıçak aldım. Onunla bir yerlerine soka soka. Yani robotunu
Anne ben ojemi süreceğim.
Bu nasıl rüya Yakup?
kullandırıyordu. Ojemi süreyim mi?
Ha?
Ojemi süreyim mi?
Önce yatağını topla kızım.
Tamam.
Onlar en son iş. Önce bak yatağını topla, şu kahvaltılıklarımızı gel tepsiye çıkar.
Yok anne öyle değil de unuttum ben de. Şöyleydi, güzeldi.
Hı.
Biz yürüyorduk.
Şöyle şeylerini de koyacağım.
Anne biz yürüyorduk.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir anda maymun geldi.
Heh.
Bizi sevdi. Ne yapacağını söyledi.
Macera dolu bir rüya görmüş Yakup.
Ertesi varmayacağım dedi. Konuştu. Ondan sonra ağzını geri kapattı. Sonra yanımıza gitti. 17 yaşına girdi.
Şimdi bu domatesin suyu çıkacak.
Anne, anne.
Efendim oğlum.
Ben diyelim
Tabii tuz atmadım ben buna.
18 yaşındayım anne.
Ha.
Ben diyelim 18 yaşındayım. Maymun da biz aynı yaşımızda olacağız.
Hı.
Maymun. Maymun.
Şimdi canlar burada bunun kapağını kapatacağım.
Anne maymun. Anne maymun 11 yaşına girmiş maymun.
Efendim oğlum. Tamam.
Biz de sevinmişiz. Aa iyi ki ona hediye almışız. Kardeş almışız.
Hı.
Oyuncak.
Çayım kaynamaya başladı. Şimdi bunu zaten ocağa attım. Domates kapağını kapatacağım. Kısık ateşte. Domates biraz suyunu bırakacak. Ondan sonra biraz da ben üzerine su ekleyeceğim. Yavaş yavaş kısık ateşte pişecek ve biz buna Arap kebabı deriz bizim buralarda. İçine maydanoz da koyulur ama ben maydanozu sevmiyorum. Gerçi ben kendime diye yapmıyorum. Kayınbabama yapıyorum bunu. Bunu olduğu gibi böyle pişirdikten sonra saklama kabına koyacağım. Bir de şimdi pilav yapacağım hemen yanına. İşte bugünün akşam yemeği olur. Bugün de yer, yarın da yer. Sıcak sıcak taze taze yemek yemiş olur. Şimdi bunları kaldırayım. Bunu kapağını kapatayım. Altı kısık, çayım kaynıyor. Çayımın altını da kapatayım. Kahvaltımı da hazırlayacağım şimdi bir yandan ben. Pilav da koyayım da ocağa şöyle bir bardak mı yapayım? İki bardak mı bilmiyorum ne kadar yapsam. Aylin! Ha sen oje sürüyorum dedin. Tamam neyse ben Yakup'a şey yaptırırım. Tamam yok bir şey. Şuradan tenceremi alayım.
Bulgur mu yapsam, pirinç mi yapsam acaba? Ne oldu? Oy, var ya, var ya diyor ya bu. Var ya. Bu ne demek kız var ya? Bulgur pilavı yapayım. Bulgur da gider. Pirinç ama sanki bulgur daha çok yakışır gibi. Herkes kalktı mı? Beyler bayanlar. Kalk kızım. Var ya, var ya diyor ya. Var ya, bir şey anlatıyor sanki. Şş, Alper, kalkıyor. Hemen kalkıyorsunuz.
Beyler bayanlar.
Kalkın bakalım. Çabuk.
Kalktım.
Oğlum. Ay ne yapıyorsun Nilay? Nilay ya. Ay özür dilerim. Özür dilerim. Yakup ayağına bastım çocuğun. Yakup onu Nilay babana götür de gel şu kedilerin yemeğini ver. Şimdi 2 bardak da
Kapat bakayım kapıyı.
şey yapalım.
Ben babam
Pilav yapalım.
Kedilerin yemeği nerede?
2, 3. Dur bir dakika vereceğim. 4. Buçuk. Hı. Kedilerin tabağına boşalt gel. Tamam mı kuzum?
Dur kızım. Anne bu kız mı? Siyah, beyaz. Anne siyah beyaz kedi kız mı?
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum. Ne bileyim ben. Heh.
Gel gel gel. Miau. Yemek yemek.
Hı. Çok güzel görünüyor. Şimdi suyumuz kaynasın. Pilavın şeyini ayarlayayım.
Kaçtı.
Sizi şöyle alayım canlar.
Benden korktu kaçtı. Benden korktu kaçtı.
Tamam, o gelir birazdan yer. 2 bardak yapıyorum. 1, 2. Neyse şurada dursun, şurada dursun. Şunu yıkayayım bir hemen.
Suyunu süze dursun canlarım. Şimdi ne yapıyoruz? Sizi şöyle alıyorum, kahvaltımı hazırlıyorum. Yemeklerimizi bir yandan koyduk ocağa. Kahvaltımı hazırlayayım. Ay bu kocaman tripodla iş yapıyorum. İnşallah devrilmez. Çok dengesiz koydum tripodu. Sizi şöyle alayım. Canlarım şöyle yemeğimin suyunu koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok sulu bir yemek olmuyor zaten bu. Ama kendisine 2 gün yeter. Kayınbabama 2 gün yeter. Altı kısık. Tuzuna da bir bakayım ben. Tuzuna bakmadım. Böyle Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel olmuş. Tam kararında tuzu, baharatı, salçası, her şeyi tam kararında. Akşamın yanında taze taze yapılmış bulgur pilavı ve sıcak yemekle akşam karnını doyurur. Yarına da yeter bunu, yani 2 günlük yemek bu. Kapatalım artık. Pilavımın da suyu kaynamadı daha. Kaynaması yakındır. Bulgurumu zaten yıkadım koydum. Şimdi kahvaltımı hemen hazırlayayım. Kahvaltı işini de çabucak yapıp yemeği bir böyle saklama kabına koyup hazırlanıp çıkacağız. Canlarım, kayınbabam için yaptığım yemeklerim hazır. Bulgur pilavım pişti. Sıcacık ne güzel. Ve Arap kebabım da pişti. Altını kapattım artık. Şöyle. Kahvaltımız hazır. Yumurtamı kavurdum. Biz afiyetle kahvaltımızı yapıp hemen hazırlanmaya başlayacağız. Sen ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun sen? Ver onu bana. Ekmeği de koyayım. Düşürmüşsün yere, ver kızım. Ver onu, ver hadi. Bir yerine çarparsın, ver. Heh. Hadi gideceğiz Nilay. Kalk hadi hazırlan. Hadi gidiyoruz. <laughs> Hazır mısın Yakup?
Hı?
Aferin sana. Yakup'un bayramlığını akşam makineye attım.
Arkadaşlar güzel.
Yıkandı.
Arkadaşlar güzel mi?
Çok güzelsin. Hazır mısın?
Bu da soğuk şakası abi.
Yo. Bak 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 ayağıma takıldı.
Anne ben de çanta istiyordum.
Heh. Sen ne yapacaksın çantayı Yakup? Aylin'e çantası hazırlamış.
Ben de eşya koyacağım. Ben de.
Aylin'in de bu bayramlığını dün akşam makineye attım. Diğerini de yanına yedek olarak aldı. Bunu tekrar giymek istedi.
Anne.
Kararsız kaldı. Öbürü biraz dar geldi. Ama yanımıza yedek olarak aldık onu.
Anne sana çantamı alacağım.
Tamam aç da alsın madem öyle.
Kalemlik resim defteri.
Yakup'a da şimdi yedek alacağım.
Arkadaşlar bakın resim defterimde ne var? Ne çizdim?
Tamam.
Bir de ablamın resim defterine bakarak.
Çok güzel. Aylin Yakup'un şeyini alsana, çıkarsana yedeğini. Aman yedek kıyafetlerini koyacağım ona. Çantasını çıkar.
Kaldır.
Evet, ben de mutfağıma doğru şöyle bir yol alayım. Kahvaltımızı yaptık canlar. <laughs> Karma karışık bir mutfak var şu anda. Hemen acele bir şekilde mutfağa böyle bulaşıkları falan hemen makineye düzeceğim. Kayınbabama yaptığım yemekleri saklama kaplarına koyacağım. Nilay'ı hazırlayacağım. Ben giyineceğim. Oo, iş çok. Canlar şimdi kayınbabamın yemeklerini hazırlıyorum. Bulaşıkları bir topladım. Tencereyi şöyle kutuya boşalttım. Şimdi birazdan ay aman. Şöyle kalsın. Şimdi buna da şey koyacağım. Arap kebabını koyacağım. Biraz da şöyle direkt tencereyle bunun içine boşaltıyorum. Gittiğimizde de eğer acıkmışsa hani biz şimdi ta öğleden sonra varırız oraya. Çünkü direkt Erzin'e gitmeyeceğiz. Uğrayacağımız yerler de var. Uğrayacağımız yerler de olduğu için hani biz ne zaman saat kaçta orada oluruz hiç bilmiyorum. Şu an saat 11.30. Biz bir yarım saate kadar çıkarız evden. Önce buradaki birkaç akrabaya uğrayacağım. Et kesmeyenler var. Onlara et götüreceğim. Et kesmeyen lafa bak. <laughs> Kurban kesmeyenler var. Onlara et götüreceğim. Ondan sonra bir akrabamız daha var. Ona bakalım. Evdeyse eğer ona uğrayacağız. Ondan sonra Erzin'e geçeceğiz. Erzin'de de akrabalarımız var. Onlarla da Allah nasip ederse inşallah bayramlaşacağız, görüşeceğiz. Tabii ben bütün günümü biliyorsunuz 3'e bölüyorum. Yine bugünümü de 3'e böleceğim. Kayınbabama gittiğimde de eğer acıkmışsa zaten hemen şey yaparım. Gidene kadar haliyle soğur bu yemekler. Gittiğimde koyarım bir şeye, tavaya, tencereye ısıtır hazırlarım. Sıcak sıcak, taze taze yesin. Bugün <laughs> elimi yaktım. Şurayı çok fena şey yanıyor bir de. Ciğer gibi yanıyor derler ya, öyle yanıyor. Ne yapayım şimdi? Çocuklar hazırlanıyorlar bir yandan da. Ben şimdi bunları poşetleyeyim. Şöyle 2 gün yeter, yeter kendisine. 2 gün sıcak taze yemek yemiş olur.
Saçım altı değil mi?
Tamam mısın Aylin? Ha?
Abla bu ikisi babamın olsun bence. İki tane kaldı.
He, evet kızım. Şu dedenin yemeğini bir koyayım şeye, poşetlere.
Baba tamam mı?
Şimdi şöyle iki ayrı poşete koyacağım.
Bunlar iki tane. Bu ikisi babamın olsun.
Şey olmasın.
Ben de bir tane alacağım.
Bizimkiler hazırlanıyorlar.
Ben Babaanne
Nila Aylin bugün şeyi giydi. 2 gün Yasemin teyzemin diktiği eteği giymişti. Bugün de 23 Nisan'da
altında da şey yok diye rahat edemiyordum. Bugün de
bugün de bu LC Waikiki'den aldığım pantolon etek var ya, 23 Nisan gösterisi için almıştım. Onu giydi. Onunla da üzerindeki bluz çok uyumlu oldu. Dönsene bana, çok indirme şeyini.
zaten elimi kolumu bağ.
Bluzunu.
Düzelteceğim bir dakika. Önce sen düzelt.
Çok da güzel oldu. Çok yakıştı kızıma ya.
Arkadaşlar çantamdakileri göstereyim mi?
Canlarım, bütün hazırlıklarımızı yaptık, artık yola çıkıyoruz. Çantalarımız hazır. Nilay'a yedek kıyafet aldım. Aylin'e, Yakup'a. Küçüklere yedek kıyafetlerini de aldım. Bir sonraki vlogda bayram gezmesinde görüşmek üzere.